Arkadaşlar, bu videomda ikinci hafta ikinci dokunulmazlığı kimin kazanacağı ile ilgili tahminlerimi paylaşacağım. Kanalımı takip etmeyi ve videomu beğenmeyi unutmayın. Haftanın birinci dokunulmazlığını tahmin ettiğimiz gibi kırmızı takım kazandı. dokuz çeşit salata ve bir tane yaratıcılık salatası yapıldı. Kırmızı takım açık bir farkla oyunun galibi oldu. Mavi takımda bireysel dokunulmazlık oyunu oynandı ve dokunulmazlığı alan isim Cansu oldu. Cansu'nun seçimiyle haftanın potaya giden ilk ismi İlhan oldu. İkinci aday da yapılan oylamada en çok oyu alan İhsan oldu. Haftanın ikinci takım oyunu düello şeklinde oynanacak. Yarışmacılar karşılıklı perde pilavı yapacaklar. Fragmana baktığımızda eşleşmeler dengeli gibi ama ben bugün de kırmızı takımın kazanacağını düşünüyorum. Mavi takımda bireysellik daha ön planda. Bu şekilde giderse kırmızı takım haftayı üç sıfır kapatacak gibi. Kırmızı takım kazanırsa potaya giden ilk isim dokunulmazlığı kalkan Kaptan Merve olur. İkinci isim de Ayten ya da Çağlar olabilir. Sizce ikinci takım oyununu hangi takım kazanır? Potaya giden üçüncü ve dördüncü isimler kimler olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere.